Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher ölecek mi? Yaman Seher'i kurtarabilecek mi? Duygu ile Ali evlenecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher ile Yaman'ın güzel sahnelerini bir an önce izlemek isteyenler ve Sıla'nın diziye veda edecek olmasına üzülenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde yine Seher'in başı belada arkadaşlar. Zaten nerede bela Seher orada. Seher ısrarla ayrı evde kalmayı istedi ve olanlar oldu. Deli aşık Seher'e göz koydu. Bu kaçırılma Seher'in sonu olabilir arkadaşlar. Zaten Sıla'nın diziden ayrılacağını artık biliyoruz. Bu kaçırılma ile Seher'in dizideki son bölümleri olabilir. Deli aşık Seher'i sevmek isterken zarar verebilir. Bizler bu kadar erken bir veda olmasını istemiyoruz. Henüz erken diye düşünüyoruz ama senaristimize belli olmuyor biliyoruz ki. Yaman yine her zamanki gibi Seher'in peşini bırakmayıp canının dişine takıp Seher'i bulmak için uğraşacak. İnşallah bulduğu zaman çok geç kalmış olmaz diyelim. Öte yanda Duygu ile Ali'nin mürüvvetini görüyoruz derken Ali bu duruma engel oldu. Bizler Ali'nin evlenmek istediğini düşünürken Ali evlilikten korkar oldu. Duygu bu durumu yanlış anlasa da Ali kendini Duygu'ya anlatacak. Ama Ali ile Duygu'nun yeni sezonda düğünleri olacak arkadaşlar. Peki sizce Seher diziye nasıl veda eder, yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.